Sevgili izleyenler, son yıllarda başta Fransa olmak üzere tüm Avrupa'nın konuştuğu ünlü modacı Selin Dilek Sarıali ile olan keyifli sohbetimiz şimdi ekranlarınıza geliyor.
Kadın kadar güzel bir şey yok bence.
Fransa'yı ayağa kaldıran Türk modacı Selin Dilek Sarıali ile çok özel bir söyleşi ve Mart ayında yaptığı defileden çok özel görüntüler Bonjour'da.
Benim için önemli olan şey bir kadının elbisenin içinde kendini iyi hissetmesi.
Muhteşem bir günde yine Paris'te, bu kez şık bir restorandayız. Bugün özel bir konuğumuz var.
Yanımda modacı Selin Dilek Sarıali. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selin Hanım'ın Fransa'yı sallayan moda şovunu ekranlarınıza getireceğiz ama önce kendisinden koleksiyonu hakkında biraz bilgi alalım.
Selin Dilek Sarıali, tasarımcıyım. Ve Türkiye ile ilgili ve Fransa ile ilgili çizimlerim var. Yani iki kültürümü birleştirmek istedim ben bu koleksiyonda. Elbiseden ötede bir hikaye anlatmak istedim. Türkiye'den Osmanlı zamanlarından kalma İznik motifleriyle bir çalışma yapmak istedim.
Selin Dilek Sarıali'nin söz ettiği Osmanlı motifleri modern çizgilerle öyle bir birleştirilmişti ki Mart ayında yapılan defileyi moda tutkunları nefeslerini tutarak izledi. Hatta bu doğu-batı sentezi Fransa'da televizyon programlarına bile konu oldu. Selin Hanım köklerine ve geleneklerine bağlı ama aynı zamanda da idealist bir kadın. Bakın modacılığa nasıl adım atmış.
Küçükken beri ben çiziyordum her zaman. Annem o zamanlarda zaten bir stilist okuluna falan yazdırmak istemişti. Ben de hayır dedim. Babamın mesleği restoran müdürüydü, aynı işi yapmak istedim. Onun için önce o işlerle uğraştım. Bir 10 sene boyu restoranım falan oldu o zamanlarda.
10 yıl kadar restoran işiyle uğraştın ama pek severek yapmıyordun, değil mi?
Yani sevdim, onu da sevdim ama o çizim olayı herhalde içimde kalan bir şeydi. Sonra işte turizmci oldum, emlakta çalıştım falan ve işte bir iki sene önce öyle bir sabah uyandım, dedim ki hayat çok kısa ve tek ve bence hayallerimizi yaşamamız çok önemli.
Selin Hanım modanın içinde olsa da meslektaşlarını asla takip etmiyor. Böylece esinlenme riskini ortadan kaldırarak özgün tasarımlar yapabiliyor.
Aslında ben modacıları çok takip etmiyorum çünkü...
Neden? Hani kim ne yapıyor, neler çıkartıyor takip etmez misin?
No.
Neden? Çünkü kendi tasarımlarımı, kendi çizimlerimi sahiden kendi ilhamlarımla yapmak istiyorum ve de ya istemesen bile çok bakarsan şey oluyorsun, hani influence, <laughs> pardon Fransızca kelime çıktı, Türkçesini bilemiyorum.
Tamam.
Yani aynısını yapmak gibi bir şey. Öyle bir riske girmek istemediğim için çok bakmamaya çalışıyorum genelde.
Annesi de bir seramik sanatçısı olan Selin Dilek Sarıali hem yeteneğini hem de ilhamı annesinden almış. Annesinin seramik üzerine nakşettiği İznik motiflerini şimdi Selin Hanım tasarladığı kıyafetlere işliyor.
Annem çok güzel şeyler yapıyor. Bir gün atölyesine buyurun zaten.
Evet, umarım yakın bir zamanda kendisini ziyaret edeceğim.
Aynen. Ve çok değişik işlerle aslında uğraşıyor. Ama zamanında işte bu İznik motifleriyle çok çalıştı. Ondan zaten ben birazcık dedim ki bu İznik motifler çok güzel oluyormuş.
Hı hı.
Bunu bir elbiseye çevirelim dedim.
Bu keyifli sohbetimize kısacık bir mola verelim ve Selin Dilek Sarıali'nin geçtiğimiz günlerde Oriental Fashion Week kapsamında düzenlediği defileye gidelim. Siyah, beyaz ve kırmızı gibi keskin renkleri kullanan ünlü modacı, geleneksel Türk ve Osmanlı motiflerini başrole taşısa da Fransız esintileri de hemen kendini hissettirdi. Paris'teki restorana Murat Çakar'la Selin Dilek Sarıali'nin yanına dönelim ve defilenin perde arkasını öğrenelim.
Selin'e soralım bakalım bu işler nasıl oluyor? Ne kadar zaman öncesinden hazırlıklar gerekiyor?
Genel olarak bayağı önceden hazırlanıyor ama ben yine şanslı oldum. Oriental Fashion Show mesela beni çağırdılar defileye katılmak için. Belki 2 ay önce ya da bir ay önce.
Yetiştirebiliyor musun 2 ay öncesinden?
Tabii yetişti, evet.
Peki kıyafetler falan nasıl oluyor? Hemen çiziliyor, kesiliyor, dikiliyor.
Koleksiyonum hazırdı zaten, bitiyordu yani. Bir iki elbise kalmıştı. Onları çabuk İstanbul'a gidip aldım.
Sonrasında çalışmalara başladın. İstanbul'la bağlantıya geçtin. İstanbul partnerin var galiba. Kimle çalışıyorsun?
İstanbul'da XP, X Paris İstanbul diye bir atölyeyle çalışıyorum.
Hı hı.
Ali Bişkin ve France Dodoto, yani Fransız hanım ve Türk bir beyefendiyle çalışan çok süper insanlarla tanıştım. Çok şanslıyım.
Hı hı. Kendilerine buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Ali, France, merhabalar. <laughs>
Defileyi izlerken fark ettiyseniz müzik çok etkileyiciydi. Tabii bu bir tesadüf değil, uzunca bir çalışmanın sonucu.
Benim için çok önemli bir şeydi o müzik olayı. Yani ben dediğim gibi demin sadece elbise yapmak istemiyorum. Yani aynı zamanda bir hikaye anlatmak ve Müzik benim için böyle bir tüm oluyor. Müziği benim bir şarkıcı arkadaşım yaptı.
Öyle mi?
Yaya diye bir çocuk ve Türk müzikleriyle böyle bir karışım istedim. Özel benim defile için, markam için ve insanların duygulanmasını istiyordum o defile anında.
Selin Hanım pozitif, güler yüzlü ve samimi. Yani koleksiyonunun sıcaklığının kaynağının nereden sağlandığı çok belli. Üstelik çok da cesur. Kimin aklına gelirdi ki abiye bir elbisenin altına dümdüz bir çizme giyerek bambaşka ve orijinal bir hava yaratmak? Fransa'da hatırı sayılır bir hayran kitlesi olan ünlü modacı, Marrakeş'te düzenleyeceği defileye dair ilk bilgileri yapımcımız Murat Çakar'la paylaştı.
Bir çalışma olacak, birazcık anlatsana bize Marrakeş'te.
Yine böyle hani her zaman her yerde bildiğimiz gibi defilelerden istemiyorum. Ben böyle daha orijinal ve daha değişik bir şey istiyorum ve bu yine müzikle ilgili böyle bir hani geleceksin defileye birazcık bir saat boyu tamamen başka bir dünyaya geçmiş olacaksın her şeyi unutup. Böyle bir şey istiyorum. Yani insanların geldiği zaman ve elbiseleri, defileye baktıkları zaman böyle bir hani insan olarak bir şey hissetmelerini istiyorum. Bu benim için çok önemli.
Selin Hanım'a veda edeceğiz ama bu keyifli söyleşiyi noktalamadan önce ünlü modacı siz Bonjour izleyenlerine bir mesaj göndermek istedi.
Bonjour programı izleyenlerimize çok teşekkürler ilk önce. Ve hayat çok kısa. Hayallerinizin peşinden koşun ve mutlu olmaya çalışın her gün.